Alo.
Ben geldim.
Neredesin tam abi?
Tam böyle ben sağa çıktım, sonra ileride sağda bir yerde duruyorum ben. Yani köprüye çok yakınım, beş yüz metre. Sen neredesin?
Abi ben de şimdi e, Pendik feribotu biliyorsun değil mi abi?
Evet.
Orada ışıklardayım, geliyorum sana doğru.
Tamam tamam, şey yap, Pendik'e çık, yukarıdan yapıştır gel veya kaynar sahilden, nasıl istiyorsan gel.
Sahilden bu sahilden geleceğim abi, otelin oradan. O oradan direkt direkt köprüye bağlanacağım.
O çevre yolunu takip edeceksin abi.
Evet.
Gökçen'i.
Aynen aynen öyle yapacağım abi.
Hadi gel.
Tamam.
Şuraya tükürdüm, vurmadan gel.
Şey, normal WhatsApp'tan arasana abi.
Tamam arıyorum, hadi görüşürüz.
Ara, hiç kapatmayalım.
Tamam gel ararım, hadi görüşürüz.
Tamam tamam abi.
Neredesin abi? Alo. Alo. Alo.
Zaten. Alo.
Neredesin abi?
Ne, sen neredesin?
Ben abi e, Sabiha Gökçen'e gider gibi orada durdum.
Yok devam et. İleride beni görürsün.
Daha ileride misin?
He gel gel ben kahve içtim. Seni bekliyorum hadi.
Neredesin ya?
Gel gel.
Dört.
Yukarıya doğru gel. Sabiha Gökçen'e gider gibi. Başka bir yeri yok zaten.
Tamam.
Gel bakayım. Gördüm. Telefon yap bakayım.
Ha, Opet'te misin?
Aa, yılan. Gel bakalım. Dur hemen kapat. Görürsün. Hadi gel. Gel gel gel. Devam et. Devam et.
Devam ediyorum.
Devam et. Devam et.
Göremedim.
Gel gel.
Hala görem.
İçeriye. İçeriye niye girdin?
Neredesin sen? Ge- geçtin mi?
Dur girme. Dur. Devam et. Sola dön. Sola dön.
Ha tamam.
Gel. Gel.
Kahve mi içiyorsun? <laughs> İyiymiş valla.
Sanki bu hayatı benden daha iyi yaşayan birisi varsa o da benim.
<laughs> Gitmeyelim bir ya. Ha?
Bir bardak içip öyle mi gidelim diyorsun?
Yarım yarım. Ağzımız tatlansın. Şimdi oralarda içelim desek iştahımız kaçar. Bayağı buraya diyorsan.
Hangi ara kalktın çay demledin ya?
Tut.
Ya Özcan abi bir de kahve demlemiş.
Yıkadım temiz. Çabuk gitsin diye az koydum. Kardeşim dedim işim işte dedim ona dedim.
Ne?
Kardeşim işim işte dedim ona bir kahve dedim.
<laughs> Eyvallah abi.
Ben her zaman böyle yaparım ki. O ne oldu lan?
Şeyler işte ya.
Şu keyif kimde var? Alexander Siksalla. <laughs> Resmimizi çekelim.
<laughs> Millet diyor bunlar deli midir nedir ne bilmiyorum.
Aman abi. Oğlum bunu iş adamı yapamıyor.
Senin Alican iyi çalışıyormuş telefonlar.
Ha. Güzel. Çalışıyor mu? Şuraya gel.
Şu anda şeylere gideceğiz.
Hayır. Alttaki benimki. Su almadı çünkü yarım saat olarak.
Kapattın mı abi?
Ha kapalı.
İyiymiş ya.
Benim, benim kız okulda birinci oldu da hediye.
Tam Şile'nin içine mi gireceğiz abi?
Evet abi. Abi yanlış hatırlamıyorsam
Ya bırak, ya bırak ya şurayı.
tabela var, takip ediyorsun orada.
Bak abi. Paralı yolu kapatıyorsun. Şile Feneri dedim, tamam mı abi?
Hı.
Bak şimdi buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Dur. Bak Sabiha Gökçen Havalimanı'nı geçiyoruz. Gişelere gelmeden sağa veriyor, gördün mü? Şuraya veriyor. Buradan böyle dönüyor. Buradan doğru Ömerli. Burnaköy.
Yan yoldan, tamam tamam.
Anladın değil mi yolu?
Anladım.
Önden gidersin.
Anladım.
Anladın değil mi? Gişelere gelmeden ayıracak bizi orada.
Bak şimdi. Şurada havalimanına bağlanmıyorum da öbür taraftan çıkış yapıyorum. Yan yola giriyorum.
Gişelere gelmeden döneceğiz bak biz burada. Bacı şey sokak. Şimdi tabela var orada zaten.
Tamam hadi gidelim. Bildim bildim.
Anladın değil mi? Little little yavaş yavaş.
doksan yüz.
Yüz biraz.
Yok be.
Gelmezsem seksene doksana in.
Tamam. Ara beni, bir ses kontrolü yapalım.
İyi mi?
İyi. Tamamız abi. Hadi ben gidiyorum önden. Tamam. Güzel. Ha böyle gideriz hep. Önlü arkalı. Diyorum bu, bu, bu rotada gideriz önlü arkalı. doksan yüz doksan yüz gideriz. Yok ya, virajlara hızlı girmeyiz abi. Şu telefonu cebime koymaya çalışıyorum da. Ha. Şu adam önümdeki baya yavaş gidiyor da sollayacağım abi.
<laughs> Be, benim yapmam lazım, sen yapıyorsun. Aramıza alma onları ya. Aramıza alma, aramıza. İstersen orta şeride gel abi. En sol sıkıntı. Acelesi olan denk gelir. Ha. Bu orta şerit de çok kötüymüş ya. Hangi... Aynen. Allah. Ben yüz iki ile yüz üç, yüz beş ile falan gidiyorum ben şu an. yüz mü seninki? Tünelden sonra devam ediyorum. Sonraki son, sonraki çıkışa giriyorum. Akfırat da yazabilir abi. Öyle hatırlıyorum ben. Yol burada daralıyor abi.
Yok, gidiyorum, gayet güzel abi. On numara, beğendim. Sen aynadan beni görebiliyor musun?
Görüyorum abi. on numara geliyorsun.
Tamam abi. Ya buraya diyorlar ki daha yok tünel yaptı diyorlar. Adamlar uçaklar için yaptı burayı. Araçları.
Pi- pisti şey yapmışlar, büyütmüşler. Bayağı büyük olmuş.
Aracı üşüyor. Üşüyor, üşüyor.
Uçak mı?
Durumda lazım.
Bilmiyorum abi. Aha. Tünelde kesilir dedim de kesilmedi valla.
Çekiyor şu anda.
Tün tünel soğukmuş ya. <laughs> Dizlerim üşüdü anasını satayım.
Var ya ben de üşümüyorum ben.
Ha sen taktın, ben takmadım ya, hava güzel diye.
Ben de geriye gitti ya, kemerim açıldı, geriden soğuk hava geliyor.
D- düzeltecek mi üstünü, bekleyeyim mi? Yan yola bağlanınca. Aa, Şile, Şile soldan devam. Bu orta şerit çok kötü abi. Az sola kaçtım ben. Sen bayağı arayı açtın. Yollar düzgün ya. Buradan biraz yapıştır. Yapıştır gel. Ha, ye- yüz on ben yetişirsin bana o zaman. yüz onla gidiyorum. Var ya. Şahin gibi gibi geliyorsun ha. Bak. Bir kilometre sonra Akfırat, Kurtköy, Pendik, Şile yazıyor. Sağdan. Tamam. Aslında Kuzey Marmara'dan gitseydik de olurdu biliyor musun?
Ya paralı burası güzel, geze geze gidelim dedim.
Senin motorda hava sıcaklığı kaç gösteriyor abi?
on beş.
Bende de on beş santigrat gösteriyor da. Ama on beş değil yani, daha düşük.
Evet.
Belki motorun sıcaklığını mı şey yapıyor acaba?
Bilmiyorum.
Sen şu an kaçla geliyorsun?
Şu an elli beş.
E güzel abi, zaten olması gereken bu. Ben de elli ile geçtim.
Ya, ya kameram çalışıyor mu onu bilmiyorum. Bir geçeyim seni de bak bakayım arkadan görüntü geliyor mu?
Kapanmıyor mu çalıştıktan sonra?
Açmadıydım, unuttum orada da.
Ha.
Şu manzarayı çekelim diyorum ya.
Dur, duralım müsait bir yerde de. Sen bir üstünü düzelt.
Vallahi iyi olur ya. Burada da durabilirdim.
Ha gel abi.
Böyle aklında bulunsun, böyle emniyetli, o, o tam kesişme noktasında durursan daha emniyetli olur.
Aa köpek geliyor abi.
Valla.
Ha.
Bas gaza bas, bas bas, yürü yürü, yürü yürü.
Ha neyse, o bizden korkuyor, biz ondan korkuyoruz.
Ya olsun gene her ihtimale karşı
<laughs>
ben kaçamam biliyor musun?
Önüme geç istersen bakayım bir kamerana.
Dur, bakacağım ben buradan.
Açmamışsın.
Geliyor mu sesin?
Ha güzel geliyor sesin.
Bekle. Köpek geliyor abi.
Tın tın geliyor vallahi. Bir şey isteyecek herhalde.
Yapıştır. Bas gaza. Galiba sigaramı çakmaktı. <laughs>
Bir bardak kahve verdik en, en kötü. Buradan bir yerden U çekeceğiz abi.
Buradan değil, devam et. Bak heh, ileriden.
Akfırat tabelasını mı takip edeceğim?
Sağdan.
Hayır, sağdan bize otoyola vermiyor mu? Mavi mi?
Hayır. Hayır. Ye, tabela yeşil.
Ha, ö ha tamam, okey.
Mavi olacak.
Ömerli Şile devam ediyorum.
Heh.
Kurnaköy M.
Tabela her zaman E beştir. Bunu unutma.
Yeşil mi otoyol?
Yeşil otoyoldur. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma abi.
Araya araba aldın.
He?
Araya diyorum araba mı aldın? Aynen gel.
Arabaya araba aldım abi. Dur.
Tamam, bu yol dümdüz Şile'ye gidiyor işte. Ö şey e,
Böyle dolana dolana. Ben karavanla dolanıyorum bu yolda. O kadar rahat oluyor ki.
bu yol şeye çıkıyor. Şi, e, Ömerli Sapağı'na çıkıyor değil mi?
Kapı Gebze'ye gidiyor yandan yandan bizim oraya.
Böyle.
Yani temiz, temiz, tabii otobanla aynı yani, bir farkı yok.
İyiymiş. İyisin tabii. <laughs>
Evet. Bir virajı dönebilirsen gerisinden korkma.
Dön dönersin ama hep ileri bak. Arabaya hiç bakma. Ben bir tane sana numune göstereyim de gör.
yüz yirmi olacağım. Hafif gaza kapattım. Yatıyorum. Gerçi burası
Az ileride bir yerde şey var, E B S gibi bir şey var ya da jandarma duruyor.
bizi pek bizi pek etkileyeceğini sanmıyorum ama bilmiyorum.
Radar size yok mu?
Bize tek plaka olduğu için bilmiyorum abi. Şile Ömerli Barajı değil mi? Ömerli Barajı. Güzel. Gördüm, güzel, baya güzel. Baya rüzgar esmeye başladı. Titriyor abi. Titriyor, titriyor.
Ya normal yani.
Yani normal ama beni mesela rahatsız etmiyor. Ben alıştım artık. Sen, <clears throat> ön taraftan kalsan camın falan mı diyorsun abi?
Cam mı yapıyor ya da şimdi böyle falan bu karabaş da fırlıyor.
Yani atıyorum direksiyonu bıraktım, ee, titreyecek mi?
Direksiyon kaçırma bekliyor.
E normal o ya, çantadan dolayı ama bilmiyorum yani çok çok böyle bal...
Şey diye, e, hani bozuk bozuk bir hata olmasın, gözden kaçırmayalım diye diyorum.
Anladım. Ben seksen beşe seksen beşe kadar düştüm ben.
Hani yavaşladım şimdi.
Ha, radar var, gördün değil mi jandarmayı sol tarafta?
O yüzden diyorum, anladın mı abi?
Ha, anladım.
Yollar ama
Evet. Sabah olmasına rağmen
ya burada çok basıyorlar.
bu yolda basıl basılmayacak gibi değil ki abi. Virajlar falan çok güzel yani.
Abi ben burada bu arabada gidiyorum, amına koyayım, millet ağzı açık bana bakıyor. En son yirmiden yetişemedi bana. Nissan Qashqai'yle yetişemedi. Ben de Mercedes araba, bir de karavan var arkamda.
O öbür B kasa Mercedes mi?
Ya arkadaş beni arıyor, diyor ki oğlum diyor karavanı mı çektin diyor, üstünden geçeceğim diyor.
<laughs>
Abi maşallah o ne arabaydı be. İçinde beşinci, İller, B'ler, X-Drive'lar, A dörtler, A altılar, amına koyayım hepsini içinden geçiyor.
Ya tepkimesi çok iyi. Eğilince gaza basmıyor. Yani sıfır aslında. altmış yedi bin devire kadar açılıyor ya.
Hı hı.
Belki de ona göre yani. Bak ben eğildim gördün mü?
Ne yaptın?
Eğildim çok rahat ediyor böyle.
Camı, camı en sona kaldırdığın zaman nasıl?
Fena aldı çalıyor ya.
Alıyor değil mi? Eğilince daha mı güzel oluyor?
Böyle eğilince çok güzel. Ses araba camı gibi oluyor.
He, aynen aynen. O zaman da rahat edemiyorsun.
Ama e, bu eğilmeye göre e, bu lastik